İnsan üzerinde sürekli cildiyle temas halinde olan giysilerle muhataptır ama onları her an hissetmez.
Gece yatarken üzerine aldığı yorganın, koluna taktığı saatin ya da oturduğu koltuğun kendisiyle temas halinde olduğunu da sürekli olarak algılamamaktadır.
Bunun önemli bir sebebi vardır. İnsan derisindeki alıcılar belirli bir süre sonra beyne, cilde temas eden madde ile ilgili sinyalleri göndermeyi durdururlar.
İnsan cildi kendisiyle temas halinde olan maddeye karşı alışkanlık kazanır ve onunla ilgili his sinyallerini zamanla iletmemeye başlar.
Vücuttaki bu alışma mekanizması olmasaydı giyinme gibi sıradan bir olay insan için çok büyük bir sıkıntı haline gelirdi.
İnsanın üzerindeki giysileri sürekli olarak hissetmesi bir eziyete dönüşür, ayrıca dokunduğu diğer şeylerden gelen sinyalleri almakta da güçlük çekerdi.
Dikkati sürekli giydiği çorabın ayak bileğini ne kadar sarıp sıktığını, saatin bileğinde sürekli hareket ettiğini düşünmek gibi konularda olabilirdi.
Bu nedenle kişi rahat uyuyamaz ve dinlenemezdi. Dolayısıyla hayatı bu sıkıntı verici detaylardan dolayı oldukça zorlaşırdı.
Hissetmenin büyük bir nimet olması gibi hissin zamanla kaybolması da büyük bir nimettir.
Tek bir detay insanın yaşamasını kolaylaştırmakta, onun rahat yaşamasına vesile olmaktadır.
Evrimcilerin hayali mekanizmalarının insan bedeninin neye ihtiyaç duyduğunu belirleyecek bir bilinci yoktur.
Bu nimeti insana sunan, varlığı tüm varlıkların bütün ihtiyaçlarına kafi olan Yüce Allah'tır.